Herkese merhabalar. Bugün beraber Smalland Survive oynayacağız. Aranızda illaki bilenler vardır. Bilmeyenler için çok küçük bahsetmek istiyorum. Bu ekranda gördüğünüz elf ile ormanın içerisinde minicik bir halde hayatta kalmaya çalışacağız. Bakın bir arıdan ve bir uğur böceğinden bile küçüğüz. O kadar ki minik bir elfiz. Tabii ki baltalar, kazmalar, evler yapabileceğiz. Zırhlar yapıp kendimizi geliştirebileceğiz. Örümceklerle, böceklerle, karıncalarla savaşabileceğiz. Bu tarz bir oyundur. İlk görevimiz ise buradaki ne diyelim yaralı arkadaşımızın notunu Herne isminde birine iletmek. Bakın ekranın ortasında üste bakın yukarıya Herne yazıyor. Ona doğru gidip bu mesajı iletmemiz lazım. Tabii ki giderken ufak tefek craftlar da yapıp eşyalar üretmeyi deneyeceğiz. Mesela burada böğürtlenler var. Bunları alıyorum. Oyun hakkında bilgim öyle hani profesyonel seviyede değil. Minik minik bilgim var. Beraber oynaya oynaya öğreneceğiz. Tabii ki video performansına ve sizin fikirlerinize bağlı olarak bir seri yapıp yapmama durumuna da beraber karar vereceğiz. Şimdi sağdan soldan reçineler topluyorum. Ve oyun bana bir workbench yapabileceğimi, bir çekiç ve balta yapabileceğimi söylüyor. Bir numarada ise gördüğünüz gibi bu şekilde bir çubuğum var. Şimdi her neye doğru gideceğim. Aa, bakın şurada fiberler var. Bunları da toplayalım. Şöyle. Bunlardan ip yapıyoruz. Her neye doğru gideceğim ama biraz da sağ solu keşfetmek istiyorum. Böğürtlenleri de toplayalım. Karnımız aç mı bu arada? Minik bir karnımız aç gibi sol altta görünüyor. Hemen biraz yemek yiyelim o zaman. Şöyle bu böğürtlenleri 5 numaraya koyuyorum ben. Ve 5'e bastığım zaman bakın sol alttan karnım yavaş yavaş doyuyor. İlk yemeğimi yedim bile bu ormanda. Arka tarafımda odunlar gördüm. Onları da almayı düşünebiliriz. Hatta buraya bir çalışma tezgahı da kurabiliriz. Oyunun ilk görevi tamamlanmış olsun. Olmaz mı? Haydi beraber bir kurmayı deneyelim. Oo, bayağı bir odun varmış burada. F'e basılı tuttuğumuzda direkt parçaladığı odunları envanterine alabiliyor. Her aldığımızda sol tarafta bakın yeni bir tarif açılıyor. Güzel. Şunları da göstereyim. Böyle küçük küçük baykuşlarımız var. Bu da bize oyunu öğretiyor. İşte burası su ama diyor small folklar yüzemez diyor. Biz small folk diye geçiyoruz oyunda. Türümüz. Yüzemiyormuşuz. Bunları bize öğretiyor. Haydi bir workbench yapmayı deneyelim ama bunun için önce hammer yapmam lazım. Şöyle crafting menüsünü açıyoruz ve şurada hammer. Bir tane çekiç üretiyorum. Hatta balta bile yapabilirmişim. Bir tane de balta üretiyorum.
Okey, kılıç yapabilir miyim? Aa, kılıç da yapıyoruz. Yok, bu kılıç değil. Bu kılıç değil, hayır. Kılıç yapamıyorum. Okey, artık bir workbench yapabilirsin diyor. Nereye kurulalım? Şöyle şuralara bir yere şimdilik kurulalım. O kadar dediğim gibi profesyonel değiliz. Taşınmamız gerekirse taşınırız. Çekici aldım ve workbench kurmam gerek. Bunun için bana fiber lazımmış. Yani şu yeşil bitkilerden. Ha, şurada gördüm bile. Şunları bir alalım. Birazcık fiber topluyorum. Bu arada eğer hoşunuza giderse video ve oyun, birer beğeni göndererek beni desteklerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Bu aralar maalesef YouTube tarafından çok önerilmiyoruz. Birazcık düşük kalıyor görüntülenmelerimiz. Biz küçükken şuna helikopter böceği diyorduk. Şu arkadaşa. Bilmiyorum siz ne diyordunuz. Yusufçuk da deniliyor galiba. Bak saldırmazsın değil mi? Biz seni izliyoruz ama şu anda. Lan saldıracaksın mı? Saldırmaz, saldırmaz. Saldırmaz. Ben şuraya bir şunu koyabilir miyim? Evet, workbench, çalışma tezgahı. Şurada kalsın. Peki. Bir workbench yaptın diyor. Yanına bir tane ateş yap diyor. Campfire. Hemen şöyle biraz önüne yapalım da giriş çıkışımız kolay olsun. Okey, ilk şeyi tamamladın diyor. Artık her neye gidebilirsin. Ben bir de buraya yatak yapacağım. Şu yataktan. Şöyle arkaya bir yere yapalım. Ve buraya F'e bastığımızda spawn noktası, yani öldüğümüzde artık burada doğabiliriz. Workbench'imize bir bakabilir miyim? Neler yapabiliyoruz? Yeah, pet whistle. Hayvanımızı çağırmak için gerekli olan düdükten yapabiliyoruz. <laughs> Ah, tahta kılıç yapalım mı? Yeteri kadar fiber ve odunumuz var. Hadi yapalım. Hayvanlarla savaşmak için buna ihtiyacımız olacak. Tahta kılıç nerede abi? Ha, yapılıyor. Bu birazcık sürüyormuş. Bakın 19-18 sayıyor. Başka ne yapabilirmişiz? Ok yapabilirmişiz. Yay daha doğrusu. Oklar için de odun lazımmış. Odun ve ip. Ateşli ok da yapabilirmişiz. Bandaj için fiber lazımmış. Bundan yapalım. Biraz fiber toplayalım. Odunum da şeyim de gelsin, kılıcım. Evet, kılıcımız geldi. Claim deyince alıyor muyuz? Okey. Bakalım mı kılıca? Elimizde şu anda odun var. Sadece bu odunla dövüşebiliyoruz. Hop, 2 yaptım. Yes. Şahane. <laughs> Çok güzel. Birazcık şey istiyorum. Fiber toplamak istiyorum ki kit yapalım. Yaralanırsak ölmeyelim, hemen canımızı toplayalım diye. Çıtır çıtır sesler geliyor sağdan soldan ama.
Helikopter böceğinin sesi galiba. Hayır. Karınca. İlk fight'ımıza hazır mısınız? Hop. Gel bakayım. Oy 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 oy. Vurama vurama. Vurama bana, vurama. E ile dodge'layabiliyoruz. Yes. Sağ altta yazıyor. Peki iki tane de karınca öldürdük. Ve onları kafalarını alıyorum. Bir de karınca özü gibi bir şey aldım. <laughs> Kafadan trofe yapabilirsin diyor evine. Karınca kafası trofesi. Evine asabilirsin diyor. Peki. Fiberlerimi topladım. Peki ben oraya gitmeden sağlık şeyi üretebilecek miyim? Hayır. Üretemiyorum. Bandaj. Biraz daha fiber toplayıp bandaj üretelim ve yola çıkalım ondan sonra. Olmaz mı? Beğenileri de siz unutmazsanız çok mutlu olurum. Çok çok önemli. Özellikle bu dönemde benim için. Zahmet olmazsa birer tane basarsanız sevinirim efendim. Teşekkür ederim. Helikopter böceğimiz uçuyor. Yani böyle ilk dakikalar hiç fena gitmiyor oyunda bence. Aha! Almamışız kafasını. Bence fena değil oyun. Mesela şey çok uzak oldu abi. Yatak ve çalışma tezgahı çok uzak oldu. Bunu bence ilerleyen zamanlarda taşırız. Çünkü bakın haritaya. Biz şuradayız. Şuralara falan yerleşirim. Okey. Geldim buraya. Buraya bastım ve şuraya bastım. 2 tane üretebiliyorum. Yo, 3, 4. Aynen. 4 tane üretebiliriz. 4 tane bandaj ürettim. Peki. 17 saniye diyor. Peki ben buradan çıksam o çalışıyor mu? Çalışıyor. Workbench meşgul diyor. Bunu yakabilir miyiz? Bunun için odun lazım herhalde. Bir tane odun koydum içine. Aa yo. Ne koyduk lan? Karıncanın bir parçasını mı koydum? Galiba. Mushroom pişirebiliyormuşum bu arada. <laughs> Bu birazdan söner ama çok az koyduk çünkü. Evet. Kitlerimiz geldi. Sargı bezemiz daha doğrusu. Elimizde 6 tane sargı bezi var. Bakın 4 numaraya bakın. 4 numarada sargı bezlerimiz var. Hadi gidelim bakalım şu Herne Bey'in yanına. Bize neler söyleyecek. Karnımız aç mı? Bir tık. 5'e basıyorum ve afiyetle böğürtlenlerimi yiyorum. Ekranın orta en üst kısmına bakarsanız Herne'nin yerini bize gösteriyor. 500 metre ilerideymiş. Tabii giderken de odun ve fiber toplamayı da es geçmeyeceğim. Bu arada elimizdeki silahlarımızın canları var. Kırılıyorlar. Onlara dikkat etmemiz lazım. Kırılınca onarma var mı bilmiyorum. Mesela şunları vursak ne olur? Dur bir dakika. Kaçıyor lan bu. Bakacağım ama ne çıkıyor. Oo, oralara tırmanabiliyor musun? Ben de tırmanıyormuşum. Çok kaçtı ya. Ellemeyelim. Şurada odun görmüştüm koşarken, onları alacağım.
Güzel. Tamam. Ve tamam. Şurada da reçine var. Onu da alalım. Okey. Herne Bey neredeymiş? Haritadan da bakabiliriz. İleride. Hadi go. Gel. E ile... Aa, E'de dodge'ladım ama işe yaramadı. Ha, tam zamanında dodge'lamak gerekiyor. Okey. Tam kafayı vururken dodge'larsak daha güzel oluyormuş her şey. Yoksa işe yaramıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Ha, levelin yükselebilir diyor. Sağda bize anlatıyor. Bakalım mı? En üstteki kuvvet, el becerisi 1, 2, 3 tane verdim abicim. Onayladım. Artık biraz daha sanırım staminamız yükseldi. Seviye atladık. Güzel. Şurada parlak bir şey var. Ne o? Oh. Fiber mi bunlar? Yo. Bu ne? Kesebiliyor muyum? Kesemiyorum ama bunlar fiber. Yo, bunlar da fiber değil. Burası bir yol, ağaca doğru gidiyor. Her neye doğru gidiyor sanırım, değil mi? Bakayım. Her neye doğru gidiyoruz. Yukarıya mı çıkmam lazım? Hiçbir fikrim yok. Hadi gidelim bakalım. Herne Bey neredesiniz? Yukarıda. Mushroom. Acaba baltayla kesebilir miyim? Yes. Ha, mushroomları kesebiliyoruz baltayla. Çok iyisin. Ne oldu? Hah, güzel. Artık mantarım var. Zehirli değildir herhalde. Güzel. Baltanın kestiği şeyi de bulmuş olduk böylece. Kes abi. Sol altta bir mavi bir simge var. O ne? Dayanıklılığımız mı? Bilmiyorum. Okey, birazcık mushroom kestik. Peki bunları böyle çiğken yiyebiliyor muyuz? Şunları. 7 numaraya basacağım. Her neye gelmek üzereyim. Şunu bir tokatlayayım. Gel gel buraya gel. Hadi ilk sen vur. Hop. Ah, tam zamanında dodge'layamıyorum ki. Öğreneceğiz öğreneceğiz. Okey. Geldik bakalım Herne Bey. Aha, bir de askeri var. Şuna bak, nöbetçisi. Şuna bak. Ha, bu arada şunu söyleyeyim. Bunu elimdeydi de gördük. V'ye basınca böyle etrafta ne var ne yok görebiliyoruz. Bakın mantarların yerini falan bize gösteriyor. Ben Z'ye basıp da şu askere geçmek istedim de şöyle bunu görelim diye. Bir de askeri var. Bu da Herne. Haydi konuşalım bakalım. Hornet isminde birisi bizi Bize saldırıya uğradı diye anlatıyor her neye. Yeni bir yere taşınman gerekiyor diyor. Güvenli bir yer. Büyük ağaç bölgesine taşınmamızı söylüyor bize. Haritaya bunun konumunu ekledim diyor. Şimdi Herne'nin gösterdiği yere gitmemiz gerekecek. Ve bu durumları işte Elder Ludwig isimli adama bildirmemizi istiyor. Biz de Ludwig'in nerede bulabileceğimizi soralım dediğimde ise zaten onu haritanıza işaretledim diyor. Peki kaptan, teşekkür ederim. Bir bakalım haritaya. Evet. Buradaymış. Gitmemiz gereken yer buraymış. Büyük ağaç bölgesi nerede peki? Burası mı? Şurası galiba ya. Ağaç tepesi diyor. Tepeye çıkman gerekiyor diyor. Okey, şu yaşlı amcamıza doğru gideceğim ama akşam oldu. Nasıl gideceğiz bilmiyorum. Benim uyumam lazım bir yerde. Yavaş yavaş hava aydınlanıyor. Bence gitmeye başlayalım Elder Bey'in tarafına. Hatta şuradan belki ağacın üzerine bile çıkıp gidebiliriz kestirme olması için. Şuradan şöyle birazcık tırmanmayı deneyelim bakalım. 400 metre ileride ormanın içinden gidiyorum. Biraz daha kestirme olsun. Tabii giderken ağaçları, fiberleri toplayacağım. Bu sana bir şeyler öğreteceğim diyor. Oklar yapabilirsin falan filan anlatıyor bize. Sanırım bir taşıma kapasitemiz yok. Çünkü ben ne bulursam alıyorum. Beni hem yavaşlatmıyor hem de hani elin doldu diye bir uyarı gelmedi. 200 metre sonra Elder Bey'in yanına gidiyoruz. Burada karıncalar var. Yine bunlarla şöyle sağ klikle tekte alabilirmişiz. Bunu fark ettim. Daha sert bir vuruş yapabiliyoruz sağ klikle. Evet, geldik bakalım Elder bize neler söyleyecek. Büyük bir ağacın tepesine yerleşmemiz gerektiği infosu gelmişti. Onu da yapmaya çalışacağım eğer bu bölümde başarabilirsek. Yolunu ışıklandırdığına göre böyle buralardan bir yerden gidersem direkt ona çıkacağım diye düşünüyorum. Evet. Büyük bir ağacın içine saklanmışlar. Bunları kurcalayabiliyor muyum? Yok, kurcalayamıyorum. Ne oluyor lan? Çatırdıyor ha. Ulu Elder. Selam sana. Evet, bir konuşalım. Bakalım bir başarım aldık. Ya işte selam veriyoruz burada. Ne yapıyorsun falan filan diye adamla konuşuyoruz. Bir anahtar kaybolduğundan falan bahsediyor da ben şu ana görevimiz olan işte biz saldırıya uğradık diye Bilge dedemize anlatalım. Bakalım bize bu konuda neler söyleyecek. Bulunduğumuz mekanın adı Overland'miş. Buradaki işte tehlikeler hakkında her nevi Kalev'den bilgiler alabilirsin diyor. Bunları haritanda işaretledim diyor. Bize oradan oraya gönderiyor zaten bu. Bunun dediğini şu anda yapmayacağım. Biz o büyük ulu ağacın tepesini bulmayı deneyelim bakalım. Okey, ben gidiyorum diyorum. Daha sonra Elder ile konuşmayı deneriz. Bir tepeye yerleşmemi istemişti. Kalevi de işaretledi bu arada. Biz tepeye doğru bir gidelim. Bakalım orada başımıza neler gelecek. Oraya yerleşebiliyorsak direkt yerleşelim.
Çünkü böyle salına salına oradan oraya gidemeyiz. Zaten 700 metre diyor. Çok da uzak değilmiş. Hızlıca bir o ulu ağaca doğru çıkmayı deneyeceğim ben arkadaşlar. Siz de hala beğeni göndermediyseniz birer beğeni göndererek beni destekleyebilirsiniz. Bu da işaretlediği diğer adam mı? Arthur ve Olivier. Şunlar yonca mı? Aynen şunları alayım ya. Şey yonca diyorum, fiber işte. Bunları alayım, bunlar çok bulunmuyor niyeyse. Ya da bana denk gelmedi. Çok ihtiyacım oluyor abi buna. Okey, bunları aldım. Var mı daha? Yok gibi. Peki biz ne tarafa gidiyoruz? Her neye değil. Biz bu tarafa doğru gidiyoruz. Haydi şu yüksek ağaca bir gidelim. Orada bir buluşalım arkadaşlar sizle. Bu arada haritada minik bir gezdim. Söylediği ulu ağaca gitmek birazcık sıkıntı. Çünkü bir sürü böcek var etrafta. Oraya gidemeyebiliriz. O yüzden ben şuraya böyle küçük bir base yapıp hani en azından ilk bölümlük kafamı sokabileceğim, yatabileceğim bir alan oluşturalım istiyorum. Mesela şöyle suyun kenarı veya şuralar iyidir. Buralara eğer base yapabiliyorsam geçici küçük bir base yapacağım. Ve ondan sonra diğer bölüm gitmeyi deneyeceğim. Ama buralara bu koyulmuyor. Şu koyuluyor mu? Koyulmuyor. Direkt bunlar koyuluyor mu? Koyulmuyor. Neden? Temel mi atmamız lazım bunun için öncelikle? Aynen öyle. Şöyle yapacağız. Rotate. Okey. Neresi olsun? Şöyle bir base'imiz olsun burada. Şöyle bir tane koydum. Şunları alayım dur. 2, 3, 4. Kafamı sokabileceğim kadar bir yer yapacağım. Gerisini sonra hallederiz. Şöyle duvarlarımızı yapalım. Pencereli varsa pencereli koyayım. Okey. Dışı içi de mi var? Okey. O zaman şöyle olsun. Aynısından bu tarafa da. İki tane fiber gidiyor tabii bunlara ama pencereliye. Yapacak bir şey yok. Normal duvar koyalım bir tane şuraya. Şöyle ve bir tane kapı koyalım. Okey. Burada yatabilirim. Hatta içeriye yatak koyabiliyorsam direkt yatak da koyayım. Fiberimiz yok. Biraz fiber toplamamız lazım. Sağımızda solumuzda fiber var mı abicim? Hiç sanmıyorum burada fiber olacağını. Biraz bir fiber bulmamız lazım ki inşaata devam edelim. Araştıralım bakalım bulabilecek miyiz? Genellikle yol kenarlarında görüyorum fiberleri. Bu arada orası işaretleniyor mu? İşaretlenmiyor. Oraya yatak yapmamız lazım. Heh, gel bakayım gel. Şöyle sağ klikle, aman diyeyim ha. Sağ klikle seni direkt bitiririm diyecektim de bitiremedik. Ver abi fiberleri. Çok az veriyor ama fiber.
Bu arada güzel yere kurulmuşuz ha. Gölün hemen yan tarafı. Sanki şu yukarıda da gördüğüm gibi fiber. Aa, karınca yuvalarının dibiymiş burası. Bu ne? Aha. Şişe kapağı buldum. Gel bakalım. Ah. Çok güzel dodge'ladın beni. Stamina bitti. Okey. Kafası nerede? Burada bunlar lazım olacak. Şurada fiber gördüm gibi ama uzaktan. Yanlış mı görmüşüm? Yanlış görmüşüm galiba. Şurada varmış. Ver abi. Oo, anahtar buldum bu arada. Bize bir anahtardan bahsediyordu ama bu anahtar o anahtar olabilir mi? Yalnız burası daha güzelmiş yerleşmek için. Yok. Burada bol bol metal var. Suda yüzemiyorduk. O aklımda. Aha, levelin yükseldi diyor. Güzel loot yaptığımız için levelimiz yükseldi. Varsa fiber alacağım, yoksa gidip inşama devam edeceğim. Buralarda var mı? Yok gibi. Nereye geldik bu arada? İyi tamam, yerimiz güzel ya. Geçici base zaten. Hemen üstünü bir çatıyla kapatacağım. Hatta çatıya gerek kalmıyorsa direkt içine bir yatak da yapabilirim. Benim için spawn noktası olması önemli. Ölmeden önce onu bir aradan çıkartalım. <laughs> Umarım bulabilirim ya koyduğum yeri. Hemen ileride yukarıda olması gerekiyor. Aşağı sahilin oraya inşa etmek daha mantıklıymış. Eğer ki o ağacın tepesine çıkamazsak sahilin oraya inşa ederim ben evi. Burası değil de şu yukarısı galiba. Ha yok, burasıymış. Okey. Evet, çekicime geçiyorum. Foundation değil bu. Bunlara ne istiyor? İkişer tane fiber istiyor. Kapatırız ya bence. Bu kadar şeyimiz var. Şöyle şöyle kapatırız. Değil mi? Güzel. Şu arayı da kapatalım. Geçici dedik ama yine de güzel oldu ha. Bu arayı nasıl kapatacağız ki? Şu mu? Yok, bu değil. Şu galiba. Aynen. Şöyle olacakmış. Çevirecekmişiz. Haha, nasıl oldu? Pardon. Çıkabilir miyim bir? Evime bakın. <laughs> Çatı birazcık böyle kıytırık oldu ama. Olsun. Kapıya bir şey koyabiliyor muyuz? Açılıp kapanan bir şey. Ne bu? Door. Aynen.
Tersi düzü var mı? Hiçbir fikrim yok. Heh, şöyledir herhalde. Şunu bir söndür. <laughs> Ya sen nesin oğlum? Çok güzel. Okey. Yatağımı yapacağım. Bir workbench yapacağım. Ne yapıyorsun Erdem? Yatağı yapamıyoruz değil mi? Yapabiliyoruz. Tamam, güzel. Hemen bir spawn noktamı belirleyeyim. Şöyle şu köşede bir yerde uyuyacağız. Bunu da spawn point olarak işaretliyorum. Yine ESC'ye bastım. Nasıl oldu? Artık burada yatıp burada uyuyabileceğiz. Öldüğümüzde de buradan doğacağız. Bu arada çok tatlı oldu evimiz. Ben beğendim. Başka neler yapabiliyoruz foundation kısmında? Totem yapabilirmişiz bak buradan. Kuluçka makinesi. Yaratıkların kuluçkaya yatmasını sağlıyormuş. Bizim herhalde evcil hayvanların kuluçkaya yatmasını sağlayacak. Yapmışken bir tane de ateş yapayım şöyle evimin önüne ya. Şurada tütsün. Hatta bunu... Ne oldu lan? Bunu kullanalım bile. Ne ekliyorum ki buraya? Çubuk ekliyorum galiba. Yak bakalım. Bu neymiş abi burada? Karınca kafası diyor. E bunu niye pişiremiyoruz peki biz burada? Baharatlı ve mükemmel şekilde kızartılmıştır diyor. Var bende karınca kafası. Yok mu? Acaba pişirme şeysi falan mı yapmamız lazım? Çekirge bacağıymış bakın bu da. Ama ateşin üzerinde pişiremiyorum. Gece oldu biz ona bakarken. Bir uyuyalım mı? Kapıyı açıp kapatabiliyorum istediğim gibi. Bir şuradan gireyim abi. Kapımı da kapatayım. Okey. Lan dışarıya attı beni direkt. Kapıyı kapat. Kapat. Hadi iyi geceler. Artık geceyi burada geçirebilirim. <laughs> İlk defa uyuduğumuz için başarım verdi. Ve sabah oldu. Güzel. Tatlı oyun. Hem hikayesi var böyle hem de şey. Ne denir? Hayatta kalma tarzında. Ben sevdim, bilmiyorum siz ne düşünürsünüz? İzledikten sonra eğer fikirlerinizi söylerseniz devam etme veya kalma yönünde beraber karar veririz. Hanımlar beyler, teşekkür ederim izlediğiniz için. Burası bir bölüm sonu olsun. Oyuna bir giriş yaptık. Sonraki bölümlerde umarım görüşebiliriz. Umarım devam ederiz oyuna. Alttan bıcır bıcır sesler geliyor. Ya da yukarıdan mı geliyor bilmiyorum. Okey. Sonraki videoda görüşürüz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.